Türkiye çiğ süt üretiminde dünyada 8. Avrupa'da ise 3. sırada yerini aldı. Çiğ sütte üretim artışı devam ederken bu artış süt ve süt ürünlerinin fiyatlarına neden yansımıyor? Peki süt ve süt ürünlerindeki fiyat artışının düşmesi için ne yapılmalı? İzleyelim.
Türkiye çiğ süt üretiminde dünyada 8. Avrupa'da ise 3. sırada.
Çiğ süt üretimi artıyor ancak bu üretim raflardaki süt ve süt ürünlerinin fiyatına yansımıyor. Çiğ süt fiyatı artınca süt ve süt ürünlerinin fiyatlarında artış kaçınılmaz oluyor. Ulusal Süt Konseyi çiğ süt fiyatını 7,5 lira olarak belirledi. Üreticinin yüzü güldü ancak fiyat artışı bu kez tüketiciyi etkiledi. Market raflarında süt ve süt ürünlerinde fiyatlar yükseldi. Süt Üreticileri Birliği'ne göre Türkiye çiğ süt üretiminde dünyada 8. Avrupa'da ise 3. sırada yer alıyor. Süt üretimi artarken akıllara şu soru geliyor. Sütün fiyatı neden düşmüyor?
Savaş ve öncesinde pandemi dünyada emtia fiyatlarını çok yukarıya çıkardı. Yem ham maddesi fiyatlarını da artırdı. Yurt dışında orijin fiyat olarak, döviz olarak fiyatlar iki kat arttı. Türkiye'de döviz kuru da iki kat arttığını düşünürsek fiyatlar demek ki 4 kat arttı. Yani bizim ham maddemiz, süt üretiminin ham maddesi 4 kat arttı.
Süt üreticisine göre sütün fiyatının düşmesi için maliyetlerin düşmesi gerekiyor.
Bizim sektörde de yoğun bir enerji kullanımı var. Gerek elektrik gerek doğalgaz. Biz sütü üreticiden alıyoruz ve işletmelerde işliyoruz ve süt ürünleri haline getiriyoruz. Dolayısıyla üreticiye, yani raflara kadar götürüyoruz. Bu ne demek? Akaryakıt demek. Oradaki artışa da bakıyoruz ki neredeyse 3 katı aşan, 4 kata varan artışlar var.